Evet arkadaşlar, hoş geldik.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar, en son
Aa, yukarıda demir varmış.
mağaradaydık. Lan oğlum hep elime tabancayı alıyorum. Şunu yerini değiştireyim. Oo, Slowness 4 yiyor bak gerçekten.
Mağara daha devam var.
Ne oldu lan?
Allah, ne oldu?
Tak. Ha, savaş mı istiyorsun? Tak.
Sen mi sıkıyorsun?
Savaştım onunla. Bu silah niye bu kadar herkeste var ya, ben onu anlamadım. Bedava mı veriyorlar?
Evet, modda bir şeylik var gibi. Moddan. Aa, bak sen yokken ne kadar hızlıyım. Ne kadar güzel. <laughs> Biri sıktı.
Ben çok yavaşlatıyorum bunu, kapatayım istiyorsan.
Aa, niter.
Toplayalım toplayalım.
Toplayarak gidelim o zaman buradan. Daha devam var çünkü.
Ben senin gittiğin tarafa doğru gideyim. Lan bu ne?
Bir ses var değil mi?
Bir yaratık vardı da. Ne öldü?
Korkunç bir ses var. Ben oraya gitmedim işte, geri geldim. Nereden geldin sen ya? Buradan gel. Aa, dur adını gördüm. Ha bak buradayım.
Peki. <laughs>
Heh, geldim. <laughs>
Oo, ben 20 level olmuşum. Puan dağıtalım mı?
Aa, ben de 19 oldum. Dur yukarı çıkalım da öyle dağıtalım istiyorsan.
Gel.
Kardeş alındı, görev tamamlandı.
Buradan Zeyno.
Heh, tamam. Oh, köpek sesi geliyor. Dur bende blok vardı. Dur ver bende, ver ver. Yanlışlıkla blok yaptım da. Tamam.
Tamam gel bakalım. Buradan çıkalım.
Geliyorum.
Gel bakalım. Ağacın dibinden çıktık.
Ah, heh.
Oo.
Boom.
Gel benim yanıma gel.
Gelemiyorum. <laughs> Geldim. Evet. Geri geldik arkadaşlar.
Çıktık.
Çıktık. Abi kalkan yapmamız lazım.
<laughs>
Neyse yaparız onu.
Evet.
Sen de şey ver bari, puan ver. Oo, etrafa bak.
Evet, ben de hepsini harcayayım.
Sen puan vere dur. Haritada bir iki tane şey gördüm.
Boom. Full kılıca verdim ve bir yaptığım kılıçlar fena bir şey olacak.
Oy.
Tokat atacağız.
Bak haritada aşağıda bir şey var.
Nereye yürüyorsun sen ya? Sen beni geçebileceğini mi sandın?
Çabuk gelmen lazım.
O.
Neredesin?
Ölüyordum Zeynep.
Heh.
Oğlum canım bitti lan. Resistance aktif oldu.
Şuna bak hemen.
Ne var orada? O bu ne lan? Oy.
Bu ne abi böyle?
Bir de dağda değil mi o? 116 diyor satayım.
Evet ya. Tam ev yapmalıktı.
Galiba sınıra kadar gidiyor.
Ne ki o? Boss yeri mi?
Bilmiyorum, olabilir.
Aa çok tatlı ev.
Tam da su kenarı işte.
Aa çiftçi.
Burada yaşar. Çiftçi de var. Buna kurulak işte. Ya da yanına kurulak. Ha bak bu da onun arkadaşı işte.
Bunu zombiye ısıttıralım.
Arkadaşı Michael. Öyle gibi.
Aa buraya mı?
<laughs> Ama yürüyemiyor. Vurur oğlum, tipe bak.
Koruyor mu burayı?
Bilmiyorum ki. Bal kabağı ruhu diyor.
Beni bir çek. <laughs> Çek diye.
<laughs> Beni bir çek. Ha kamera modu vardı ha. Yokmuş kamera.
Aa, aa onu indirelim ya. Güzel o.
Ha varmış varmış. Exposure. Kamera.
Var mı?
Aynen var, kamera var. Kamera yaz çıkıyor direkt.
O tam yapılıyor bu. Yapacağım ben bunu.
Şunda bir selfie çeker yerde. Bir de boya şeyi yapalım.
Evet.
Çiçeklerle boya tarlası.
Tüm çiçekleri alalım.
Aa, var zaten bak, mavi var, sarı var, beyaz var, mor var.
Var var burası güzel. Bu saldırıyor mu abi?
İyi, burası iyiymiş. Bilmiyorum, çok yaklaşırsan vurabilir belki.
Tamam sakin olsun. Onu gemiye bindirebiliyor muyuz? Gemi.
Yok, bilemiyor sanki.
Binmedi. Allah yanlışlıkla vurdum ya. Ölme. Heh.
Söndürdüm, gel kaçalım. <laughs>
Gel yatalım. Bu arada benim vuruşlarım yakıyor arkadaşlar. Gittim peşimizde hala <laughs> akıl çıktı.
Onu satayım, nereye uçtu? <laughs> Zeynep.
Baktım F5'te bakıyordum geliyor arkamızda.
<laughs> Ben denize fırladım ben satayım. Tamam tamam.
Ya biz yatalım boş ver onu.
Bir şey yok, Allah'tan az vurdu.
Ben nasıl yatayım? Şöyle yatayım. Heh.
Her şey beni fırlatıyor. Bir shotgun'la fırlıyorum. Bir şey fırlatıyor.
<laughs> Bak yemek var bir sürü. Ekmek çıktı.
Ha, biraz daha çıksın. Oo, oğlum niye?
Allah. Aa, ben yanlışlıkla hep vuruyorum ya.
Oğlum herkes dövüyor. Zeynep sağ tıkla vuracaksın. Niye sol tıkla diyor?
Sağ tık yaptım. Ay sol tık yapmış olabilirim. <laughs> Tamam bu burada otursun.
Allah.
Aa, bayağı vuruyor.
Hep sana vuruyor, öleceksin.
Bayağı vuruyor.
Ölüyorsun Zeynep bak. Aman değil. Böyle şeylere kalkışma.
Bayağı vuruyormuş abi.
<laughs>
Tamam. Öldürelim mi?
O, ne yapacağız oğlum? Seni öldürüyor.
<laughs> Aa tutmuyor. Mermi tutmuyor. Heh. Aa, ne oldu lan?
Seyret oldu. Bir şeyler düştü üzerine.
Yanıyor abi.
Buna bir şey takmışlar lan. Dur bakayım.
Ne taktılar? Tutmuyor.
Bacaklarına sık Zeynep. Hitbox ortadadır. Öldü.
Ne güzel öldü.
Yığıldı.
İyi, tarlamız da var hazır.
<laughs> Ne güzel.
Evet. Ya da bak şey yapalım.
Şu karşısı da güzelmiş bak.
Şuraya doğru kazalım. Aa bak şurada küçük bir ada var. Yalnız tek başına bak, değil mi?
Aa, bizon var.
Ha oraya mı kurulsak?
Evet, böyle herkesten uzak olalım abi. Ayrı olalım.
Ha buraya da bir tane köylü atarız. Şu büyük büyük kuleyi de nükleer bombayla patlatırız.
Köylü kalsın ya.
<laughs> Yer açılır.
Aa, yanında da bir şey var.
Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Ama askeri üs varmış Sene burada.
Aa bak, sakura ağaçları da var.
Aa kirası. Ama askeri üs var ya, yeraltı biraz dolu olur ya. Bir şey olmaz ama ya.
Bence burası güzel ama ya. Bir şey olmaz. Buraya bence minik küçük tatlı bir ev yapabiliriz.
Ya da sakura ağaçlarını alalım, tam bu ortadaki adaya kurulalım ya buraya. Sakura ağaçlarından istersen.
Ha evet. Hatta dağı böyle indirelim yavaş yavaş, topraklarla buraya genişletelim.
Ha burayı büyütürüz işte.
Nasıl?
Her şeyin ortasında. Bir sürü çiçek var bir de etrafta.
Evet. Sonra burayı böyle çevreleriz. Çok güzel olur abi. Bu ada bizim adamız.
Burada yaşayalım o zaman.
Zaten etraf full dağ, hiçbir şey gözükmüyor ki.
Nerede büyüttüm? Orada büyüteyim mi yarım yolda?
He, burada büyüttü. Ben niye böyle vuruyorum bak yanlışlıkla? Sinir bozucu. Kaplumbağa.
Hızlı tıklıyorsun ya. Hepsini. Heh. Oo.
Oo, çok sıkıntılı bu ağacı kesmek ya.
Evet. Bir de çok güzel büyüdü. Bunu kesmese miydik acaba?
Diyorsun.
Değil mi? Şık durmadı mı? Gel odunları geri takalım.
Evet. <laughs> Tamam.
Hiçbir şey olmamış gibi. Böyle miydi?
Ay dur, bu yandı galiba. Hı.
Heh. Oo, baksana çok güzel oldu. Dörtlü olmuyormuş. <laughs>
Tamam, tek tek yapalım. Kuş mu geldi?
He. Küçük kuş ne yapıyorsun?
Yiyor bu, ne yapıyor? Ses geliyor.
He. <laughs> Ne yapıyor küçük kuş?
Bir şey diyor galiba abi.
Ne diyor? Abone ol.
Like atın.
<laughs>
<laughs> Bir tane öldüreceğim, sinir oldum.
Bak hareket edip. <laughs>
Ah abi,
Bunu bu hiç hareket edemeyecek. Zaten yavaş.
şuna bak.
Bir de slowness 4 yedi baksana.
<laughs>
Nasıl gidiyor?
Bebek kaplumbağa.
Ayak animasyonu bile yok. Süzülüyor.
Şimdi hangi şeyle yapalım?
Yapalım o zaman. Sister.
Tamam, 213 tane toplamışız abi.
213. Yeter bence.
Evet. Yeter ya. O zaman başlayalım.
Bunlar ileride <laughs> zavallı ruh. Kızdı ha, sinirlendi en sonunda kaşlarını çattı.
1, 2, 3, 4. Kaçı kaç olsun?
8-9 olsun bence, bir 8-9'u var.
Buraya kadar olsun yeter herhalde. Değil mi?
Ama saymamız lazım.
Tamam buraya kadar yani. Göz kararı. Böyle kare çeviririz istiyorsan. Burası da tarlamız olur. Aa, hep bir şey geliyor bak soldan.
8.
Bak bak soldan bir şey geliyor.
He, pillager'lar.
Karavan, karavan bunlar bak karavan. Dünyada geziyorlar.
Aa.
Biz denk geldik, anladın mı? Yeni indirdim bu modu.
Aa. Abi nereye indiriyorsun?
Aynen.
<laughs> Hiç haberim yok.
Ya yok yani. Bu mod başladığımızda vardı da yeni buldum yani.
He.
Karavan olarak böyle geziyor. Bak eşek de var. İçinde loot var herhalde.
O eşeği alalım direkt abi. Kayış mayış da çıkar o zaman.
Gel tokatlayalım.
Ama kalkanımız yok.
Kalkanımız yok ama <laughs> suyun altına gidiyorum, vuramazlar.
İnşallah o mantık vardır.
Baltalıya geçelim. Oo elit.
Bunlar.
Dikkat et Zeynep, baltalı sakın sana vurmasın. Direkt ölürsün.
Balta nerede?
Zeynep bak çok yaklaşıyor.
He, balta tamam, unuttum ben bunu. Benim 4 kalbim oldu.
Öleceğim lan, canım az.
5 kalbim oldu ekstradan.
Baltanın özelliği herhalde. Hadi ölecek.
Anlamadım.
Heh, öldü.
Ne çıktı? Heh.
<laughs> Gel eşek.
Eşek git. Aa, eğerimiz var bizim. Öldürme sakın bunları. Eğer taşıyordum iki tane.
Lan lan balık.
Abi bak eğer taktım abi.
Bunlar nasıl yüzüyor lan? Ha ben çekiyorum bunları Zeynep. Aa bir şey vuruyor bana.
Kim? Tamam, ben seni koruyacağım. Sen git. Işıklandırayım da adaya gelmesinler. Kimseye spamlanmasın.
Gelin bakayım.
Gidin buradan.
Eşekler geldi. <laughs>
Ha, tiplere bak, çok tatlı abi. Bunlar bizim oldu artık. Benim şey neredeydi?
Oo.
He.
Zeynep lootları full yemek.
Oy çok iyi. Abi gel buraya bağlayalım.
Karavan modu. Güzelmiş ama değil mi? Tatlı düşünülmüş.
Evet çok güzel.
Karavanlar, pillager'lar loot yapmış, eve giderken biz yakaladık. Karpuz çıktı Zeynep, patates çıktı, havuç çıktı, hepsini ekeriz.
Gelmiyor.
Bağladım ben bunu.
Bu da ona bağlı zaten. Nasıl aldın bağını?
Ha, o alınmıyor. <laughs>
Aa, beraber gideceğiz o zaman. Çok iyi. <laughs> Yapışık kardeşler.
Şurada silahlı var.
Aa,
O Zeynep çok vuruyor. Saklan. Eşekleri vurmasın.
aa evet, eşeklerimiz önemli. Öldü mü?
Heh, öldü öldü.
Ne oluyor? Ha, bir şey spamlanmış.
Patates mi ekelim, havuç mu ekelim?
Bence patates ya.
Patatesi pişirirsek daha iyi olur değil mi?
Evet, patates daha mantıklı. Ek istiyorlar şimdi buraya, bak yaptım bir tane bir yer.
Patates. Pota.
Buğday ekecektim ama.
Ha, tamam. Patates yapalım.
Yatalım bari önce. Ya da gerek yok ya, yatmayalım. Şuraya yazı yapalım.
Bir de havuçları ekiyorum, ne olur ne olmaz.
Buraya da minik bahçe yaparız, tamam mı? Böyle eşek bağlarız.
<laughs> Tamam.
3, 4. Ay çok mu büyük oldu ev? Bence iyi oldu ya.
İyi iyi.
Saymadım valla. İnşallah eşit olur çatı matı. Şimdi aşağıya taş yapacağız. Bir saniyecik. Aldım taşı.
Okey.
Hangi taştan yapacağız ama işte.
İşte. Ve bende yalnız şey var ha, Bedomen. <laughs> 1,5 saatlik. <laughs> Köylü görürsek invade başlayacak.
He.
Tehlikeli olur. 60 tane tohum var lan.
Ben sana bir şey dedim. Bende domates tohumu da var bak, hiç söylemiyorum bunu.
Ha, onu da ekeriz.
Kabak da var. Neyse sonra kez onları.
Ha bakayım yaptım.
Ben sana bir şey yap dedim. Niye attım bunu?
Teleskop yaptım.
Zıpladım aldım abi. Çöpe bir şey atmışsın.
Ne attım? O kendisi düştü ya.
He. O artık teleskopumuz var. Evet. Nerede dediğin şey?
Teleskop.
Görebiliriz artık.
Ha bak şurada şurada. Yok lan bunlar kurtmuş. Yok olmuş. <laughs>
<laughs> Biz yapana kadar. Ya ben sana bir görev vermiştim.
Ne diyorsun o? <laughs> Ne vermişti?
Ha, duvar yapacaktım. Bir de şey, bu hangi taşla yapalım onu seç bari.
Oo.
Ha, bunu buraya asmışsın hemen.
<laughs> Hangi taş bakalım gel.
3, 4, 5, 6. 10 olmuş.
Şuraya koy bir tane de.
Yok yok, bilerek böyle yaptım. Hani yandan giriyoruz eve.
Ha. Ha, yan. Tamam.
Böyle daha tatlı bence. Diğeri türlü eşit olmayacak.
Tamam. Nasıl? Şu daha güzel gibi.
Oo, evet.
Dümdüz çizgi çekince daha iyi olur. Tamam bunu da yapalım.
Bu daha havalı duruyor.
Aynen.
Tamam. Ben ama onun öncesinde bir şey yapmak istiyorum abi.
Heh.
Hazır mısın? Geliyor. Geliyor. Geliyor, bekleyin.
Tada yaptım. Bu elimde gördüğünüz kamera yaptım.
Ana kamera mı yaptı? Senin sesin azaldı lan biraz.
Bakayım nasıl çekeceğim.
Dur bakayım biraz daha arttırayım.
Aa, selfie çekebiliyorum F5'le. Baksana çok tatlı.
Ana uzatıyor kamerayı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bak
Oo. Çok kaliteli.
F5 yap.
Nasıl çıkacağım?
F5 yapınca.
Sağ tıkta kaldım.
F5 yap.
<laughs> Sağ tıkta kaldım. Ha, SC.
Heh.
Ana <laughs> bu ne lan?
Bak
<laughs>
böyle gözükecek tatlı.
Şöyle alttan doğru alalım evimize. Gel aşağı bak. <laughs> Heh, dur bakayım.
Poz vereyim. Çekti mi?
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu, çektin mi?
Yok böyle olmuyor.
Bak işte anlamadım ben de.
İçine bir şey koymamız lazım. Ha, shift sağ tık yapıyorum.
He evet.
Bak film rulosu koyacaksın oğlum. Film rulosu yok.
O nasıl yapılıyor?
Aa bak spyglass koydum.
Neymiş adı?
Daha da yaklaştırıyor artık. Zoom atıyor. Filtre de koyabiliyoruz.
Oo.
Color var. Bak renkli yaparsak renkli olacak.
Evet gördüm.
Kolay gibi aslında altın. Lapis yok bir tek.
Aynen.
Bir de kelp lazım.
Kurutulmuş yosun istiyor.
Biliyorsun aynen.
Yosun yok ki burada. Bunlar toplanmıyor. Ah domuz buldum.
Buna günlük yaparız Zeynep bir tane, tamam mı? Günlüğe kaydederiz.
Yosun yok ya. Evet. Ama çekemedik ki.
Evimiz. Evet.
Renksiz yapalım o zaman. Renksiz yapılabiliyor mu? O da yapılmıyor ki. Ben o zaman evi yapıyorum abi. Hangisiydi o? Bu. Öldürdün mü onu?
<laughs> Bu değil de oğlum, ne yapıyorsun?
Doğru. Aa hepsini bundan yaptım.
Zeynep bu oğlum resmine bakmadım.
Baktım abi bu benziyordu. <laughs>
<laughs> Bu nasıl ben?
Abi şaka yapıyorsun.
Ya hepsini mi yaptım bir de ya?
Evet hepsini yaptım. Neyse biraz daha toplayalım.
Bunu kullanalım diyeceğim de bu da çok kötü ya.
Abi yapacak bir şey yok.
<laughs> Ya niye hepsini yaptın Zeynep?
Sen bana demir kazma <laughs> yapar mısın?
Allah'ım ya.
Ya ben ne bileyim o sandım. Başka yoktu öyle tuhaf olan.
Tamam da bir tane yapıp bir denedi. <laughs> Direkt gömdü. Aa ben de hepsini yanlış şaka şaka.
Ha. <laughs>
<laughs>
Çok korktum. Tada ay, eşit olmadı.
Nasıl eşit olmadı ya?
Hmm. Olmadı bir yanlışlık var.
Bunu kır çözüldü. <laughs>
Böyle çok açık oldu. Neyse olsun.
Evet. Yanlarına bir tane daha ekle şunu ve şunu.
Hangisi?
Şuraya bir şuraya ekle. Ha, bak böyle.
Heh, böyle daha iyi oldu.
Bitti.
Kapıyı yapıyorum. Hop. Aa dur kapıyı içe doğru yapmam lazım. Bir saniye.
Tamam, çok tatlı oldu. Ben okey diyorum abi.
Okeyse okey ha.
Tamamsa tamam. Ben şuraya boş şeyleri bırakıyorum üstümdeki.
Çekil lan. Şöyle.
Yok abi bunu kullanmayalım.
He.
Biraz garipmiş.
Diğer türlü de çok az oluyor ama taş. He. Böyle mi olsun?
Taş işte o zaman şey yapalım. Çatıyı taşla yapalım.
Olabilir.
1, 2, 3, 4.
Aynen bu taştan yapalım.
Burada 4 çıkayım. Aşağıda 5 çıktık ya şimdi 4 yapayım. Gitgide küçülsün.
İkinci kat mı?
Evet.
Hmm. Az bir karavan daha var şurada.
Aa, oha bunlar çok kalabalık ama bu sefer.
Balta kazma şeyimiz var bak.
O 4 tane eşek var abi yanlarında.
Kalkanımız. Aynen gel gel gel. Bu.
Dur abi panik oldum. Geliyorum. Ah dur.
Baltalıya dikkat et de.
Kalkanım yok. Varmış. Ben silah sıkacağım ya.
Ama
Ah sıkılmıyor. Kalkanla birleşti.
sıkılıyor. Sağ tık yapmadan sık. Baltalılara dikkat et. İki tane, üç tane baltalı var.
Balta zaten gelemiyor da.
Ha, sen de aldın. <laughs>
Evet ben alayım diye yaptım. Mermim bitti.
Bitti mi?
O zaman yakın dövüş zamanı yok var da. Eh.
<laughs> Tokadı koydum.
Aa kayış düştü. Kayış güzel oldu bak bunun düşmesi. Ne varmış? Bal kabağı, patates. Bitti mi? <laughs>
<laughs> Tamam aldım loot. Öldürek bari bunları ya.
Evet ya. Bunlara gerek yok artık.
Şurada biri var çantalı.
Aa evet. Sen sandım ben bunu.
Bu ikinci seviye. Alev, alev topu atıyoruz hep sana.
Oo.
Bu ne oğlum? Sen arkandan geliyor bak şey gibi ha. Şalkır mermisi gibi. Hep yemiyor yemiyor. Uzaktan hasar yemiyor.
Yiyor abi vurdum.
Ha, yiyor mu? Çok az yiyor.
Ne oldu? Şey geliyor galiba.
Bir de mavi spawn olmuş. Tom diyor. Senin balta bayağı vurur ha. Cana göre vuruyor.
Evet.
Oha.
Baksana. Bu balta bitti ama ya. Birazdan kırılacak. O biraz üzücü. Bir şey çıkmadıysa ağlarım yani. Hep böyle oluyor.
Çıktı da.
Ha çıktı aşağıda bak çanta.
Yere düşmüş. Alamıyorum, yerim yok.
Bak burada. Demir.
Al, al o zaman.
Demir çanta.
Tamam aldım.
İnatla bota binme iş. Ama bot bilmiyorum ya. O maviliyle keserdik de çok uzakta kaldı ya.
Da boş ver ya.
Cadıymış abi o.
Bir de cadıymış o, sıkıntı ya.
Evet.
Bir zehir atar ölürüz anasını satayım. Hardcore oynuyoruz. Daha güçlü değiliz. Bir sniper yaparsak uzaktan keseriz de. Oo Zeynep, evin içine de bundan böyle yapayım mı?
Evet. Bence bundan yap.
Desen nasıl?
Şekil mekil yap böyle sen.
Tamam, benim aklıma bir tane geldi.
Tamam ben de yukarıyı devam edeyim.
Böyle güzel oldu mu Zeynep sence? Tepeden bir bak bakayım içeriye.
Oo, bence çok güzel oldu.
Yoksa şortayı şöyle mi yapayım?
Az önceki nasıldı unuttum.
<laughs> Yan. Buraları böyle geliyor.
Bence böyle daha iyi.
Böyle daha mı güzel?
Evet daha çok desenli.
Tamam, böyle olsun.
Böyle güzel.
Böyle olmaz mı? Taş.
Olur da odun yok abi. Ben odun toplamaya gideceğim biraz ya.
Tamam.
Tam toplayıp gelirim. Ah kaplumbağa binmiş abi şeyime.
Kaplumbağa ne bilmiş?
Tekneme binmiş bak.
Hani <laughs> beraber tak. Ha, benim görmüştüm bir tane. O mu lan acaba? Hala duruyor.
Bak binmiş. Ah bana saldırdı.
O dönüyor lan.
Kaplumbağa bana saldırdı.
Sinirlendi.
Ah
Zeynep öleceksin. Dönüyor bak, dönerek vuruyor sana Zeynep.
bu kaplumbağa değil bu başka bir şey. Yaktı beni az önce.
Dönerek vuruyor, özel bir şey mi? Kırmızı bak onun etrafı. Özel kaplumbağa sarı da var değil mi mesela bir tane? Acaba alev kaplumbağası falan mı lan?
He. Oh. Ellerini falan açmış çok korkunç.
Saldırıyor. O ne lan, fırladı.
Öldürdüm.
<laughs> Pazara uçtu.
Çok garipti.
Bence o saldırıyor da alev kurbağası. Efsanevi mi?
Evet abi alev yap.
<laughs> Ne mistik hikayelerde geçen bir kurbağa. Hep bir tane şey geliyor.
Fidan.
Silahlı bir boğuk yaklaşıyor. Tekneye doğru gidiyor ve tekneye ateş ediyor şu an.
Nerede lan?
Shotgun'la sıkıyor.
Ha oha çıktı.
Üzerine atlayacağım.
Ah bindi.
Hop.
Ha.
<laughs> Öldürdüm onu.
<laughs>
Bir tane daha geldi arkamızdan.
Mobil ateş edip duruyorlar sakin olun.
Burada.
Uyuyalım abi uyuyalım.
Çete. Of.
Ah be tutmadı.
Hop tokadı yersin öyle işte.
Uyuyalım uyuyalım.
Geliyorum hemen. Geleyim mi? <laughs> Oğlum nasıl bir kıyafet?
Bak gel bak iki yıldız. Kafasında bir şey var.
Kıyafet var. Öldü mü?
Yok.
Oh, kalkanımı kırdı lan. Yani şey etkisiz hale getirdi.
Hasar yemiyor.
Kalkanı var, baltayla vur.
Baltayla vuruyorum. Heh.
Ha, kırıldı.
Boğuluyordum az kalsın. Oh, itti beni. Ne verdi bana?
Evet, boğulma. Heh, öldü.
Ne geldi bana geldi direkt. Demir geldi 5 tane.
Bak bak bizim şeyi yemeye çalışıyor ha.
Evet ya. Aa bunu mu?
Ha.
Aa, 29 canı kalmış. Bunun canı azalmış.
Hii. Buna vurmuşlar herhalde.
Abi.
Ya bir tane şey bulsak Quantum Catcher'la yakalardık onu.
Seni eve götürüyoruz. Ay çok tatlı. Bu bizim olsun. Şöyle bağlı ki hareket edemesin. <laughs> Evet.
Hatta daha yukarı bağla <laughs> falan diyor.
Burada kalsın. Kobeko. Tamam. Lazım olursa söylersin.
Tamam. Bunu da küçük küçük yükselteyim mi yoksa?
Yok ya yükseltme bence. Ezik dursun o.
Tamam.
Üste uçağımızı falan park ederiz.
He, mantıklı.
Çatıya. Ben oyunda öyle yapıyordum. Kuşları koyuyordum yukarı.
Çatı katı da iniş yeri olur. Oradan da ineriz hemen. İçeri gireriz, oradan eve gireriz.
Ha, evet.
He,
Ufak böyle balkonumsu bir giriş gibi bir şey yaparız.
evet.
Terasımsı böyle. Çözdük abi biz bu işi.
Hallettik.
Bitti.
O tam yetti.
Tamam. <laughs> Oo.
20 tane de arttı. Ya arttı arttı 20 tane. <laughs>
Ama olsun, iyi şey yapmışım.
Bir 64'lük yetti yani. Aslında var ya bir tane de şey yapalım.
Aa, bak bunun yarısını mı böyle yapsak?
Tüm ağaçlardan toplayalım bir yeri, tüm ağaçlardan bir tane ekelim. Koleksiyon olsun nasıl?
Oo. Yeni oda yapalım yan tarafa böyle.
Özel mistik ağaçlar koleksiyonu. Ağaç koleksiyonu falan.
Dur yerim yok.
Büyük büyük şeyi koydum, gördün mü?
Böyle yap. Ah! Aa şey geldi.
Ha, geldi. Geldi geldi. Nerede?
Lan mermim bitmiş. Bir dakika mermim bitemez benim.
Geldi. Kapının önüne geldi Zeynep. Bir blok at.
Abi
Alta bir blok at, açalım dövelim.
içeri girmesin bak.
Dikkat et.
Oha. Kalkanımı kaybettim.
3 seviye.
Çabuk keselim şey olacak. Çek.
Kaç kişi oğlum bunlar?
Oğlum.
Ah benim o baltam olacaktı ya.
Benim de kılıcım kırılacak.
Ben sana vurmuyorum değil mi?
Yo yo.
Ha şu adam şu adam.
Hah öldü.
Heh.
Raid defeated diyor. Raid yenildi. Ayık ol raid <laughs> falan diyormuş.
<laughs>
Kılıcım var şu an 6 vuruşluk canı var.
Bittiler galiba.
Kazanmıyor. Yani. Tek.
<laughs>
<laughs> Oo, geldiler ve tokat yediler.
Nice.
Bir sürü mermi çıktı.
Panik oldum süre gidecek diye.
Aa, scrapper çıktı lan, bu ne? Tarmalı çıktı. <laughs> Ana tam senlik ha, bak tipe bak.
Aa, Uzi.
Küçük. <laughs>
Bu da bu çıkmıştı.
Ya bunda 4 tane var zaten.
Aa 8 mermim var. Ya senin mi vardı mermi?
Ve içinde vardı.
Ben hala envanter boşaltamadım.
Ben de şuraya atıyorum ya.